Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı tarafından düzenlenen Öğretmenin Gözüyle Cumhuriyet'in 100. Yılında Eğitim Sempozyumu için hazırlanan video çekimine hoş geldiniz. Ben Halil İbrahim Kılınç, Osmaniye ili Toprakkale ilçesi Çamlık Evleri İlkokulu'nda sınıf öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Konumuz ilkokullarda görev yapan öğretmenlerin veli iletişim becerileri. Ana temamız eğitimde paydaşların rolü ve katılımı. Alt temamız ise veli, aile ve okul ilişkisidir. Eğitimin olmazsa olmazlarından olan öğretmen ve veli iletişimi öğrencilerin bütün öğretim hayatını etkiler. Aileleri tarafından desteklenen öğrencilerin okul başarıları da oldukça yüksektir. Bu başarının sağlanmasında sağlıklı bir öğretmen-veli iletişiminin önemli bir yer tutar. Öğretmenin öğrencinin okul dışındaki yaşantısı hakkında ailesiyle, ailelerin de öğrencinin okuldaki başarısıyla ilgili öğretmeniyle sağlıklı ve düzenli bir iletişim geliştirmesi gerekmektedir. Veli ile öğretmen arasındaki düzenli ve etkili iletişim, öğrencinin kaliteli bir okul ortamında öğrenim görmesine ve ilerleyen yaşamında başarılı olmasına yardımcı olur. Bununla beraber doğru iletişim yönteminin ve doğru iletişim araçlarının kullanımı, sağlıklı iletişim olması, iletişimin sağlıklı olması ile öğrencinin doğru bilgi ve becerileri kazanmasında önemli bir rol üstlenmektedir. Öğretmen-veli iletişiminin sağlıklı yürümesi, iletişim becerilerinin gelişmiş öğretmenlerle mümkündür. Öğrencilerin hayatlarında çok önemli bir yer kaplayan okulların öğrenciler için sağlam bir iletişim ağına sahip olması gerekmektedir. Yine alan yazın incelendiğinde iletişim, okul aile birlikleri, okul aile ilişkileri ve eğitim kademeleri üzerine birçok çalışma yapılmış ama ilkokullarda branş bazında öğretmen ve veli arasındaki iletişim becerileri incelenmemiştir. Zümre bazında karşılaştırmalı çalışmaların eksikliği görülmüştür. Bu araştırmamızdaki amacımız ilkokullarda görev yapan sınıf öğretmenleri ile ilkokullarda görev yapan branş öğretmenlerinin velilerle olan iletişim becerilerinin ne düzeyde olduğunu belirlemektir. Araştırmamızın modeli ve deseni araştırma modeli olarak tarama yöntemi modeli kullanılmıştır. Bunun için Yar Yıldırım ve Tüzel İşeri tarafından geliştirilen 46 maddeden oluşan öğretmen veli iletişim ölçeği veri toplama aracı olarak kullanılmıştır. Örneklem ve araştırma grubu olarak da Osmaniye ilinde ilkokullarda görev yapan 111 sınıf öğretmeni ve 14 branş öğretmeni olmak üzere toplam 125 öğretmen katılmıştır. Veri toplama aracının uygulanmasında ise Yar Yıldırım ve Tüzel İşeri tarafından geliştirilen 46 maddeden oluşan öğretmen veli iletişim ölçeği veri toplama aracı olarak kullanılmıştır. Bu ölçek Osmaniye ilinde ilkokullarda görev yapan 111'i sınıf öğretmeni, 14'ü branş öğretmeni olmak üzere 125 öğretmene uygulanmıştır.
Verilerin analizinde ise elde edilen veriler SPS 22 istatistik programı ile analiz edilmiştir. Verilerin analizinde aritmetik ortalama, yüzde, frekans, standart sapma ve nonparametrik testlerden Kruskal-Wallis ve Mann-Whitney U testlerinden yararlanılmıştır. Araştırmamızın sonucunda ise ilkokullarda çalışan öğretmenlerin veli ile kurdukları iletişim düzeylerinin çok yüksek olduğu belirlenmiştir. İlkokullarda çalışan öğretmenlerin veli ile kurmuş oldukları iletişimde cinsiyet, kıdem ve öğrenim durumu değişkenleri açısından anlamlı bir farklılık görülmezken branş değişkeni açısından anlamlı bir farklılık bulunmuştur. İlkokullarda görev yapan sınıf öğretmenlerinin velilerle iletişim becerisi diğer branş öğretmenlerinden, yani din kültürü ve İngilizce öğretmenlerinden daha yüksek olduğu belirlenmiştir. Ölçek maddeleri incelendiğinde ise öğretmenlerin en çok velilerle öğrencilerin akademik başarılarıyla ilgili iletişime geçtiği ama öğretmenlerin velilerle öğrenciyi etkileyen okul dışı konularda, aile ve özel hayat gibi konularda daha az iletişime geçtikleri tespit edilmiştir. Sonuç olarak ilkokullarda çalışan öğretmenlerin veliyle kurmuş oldukları iletişim düzeylerinin çok yüksek olduğu belirlenmiştir. İlkokulda çalışan öğretmenlerin veliyle kurmuş oldukları iletişimde cinsiyet, kıdem, öğrenim durumu değişkenleri arasında anlamlı bir farklılık bulunmamıştır. Branş değişkeni açısından anlamlı bir farklılık bulunmuştur. İlkokullarda görev yapan sınıf öğretmenlerinin velilerle iletişim becerisi diğer branş öğretmenlerinden daha yüksek olduğu belirlenmiştir. Ölçek maddeleri incelendiğinde ise öğretmenlerin en çok velilerle öğrencinin akademik başarılarıyla ilgili iletişime geçtiği ama öğretmenin velilerle öğrenciyi etkileyen okul dışı konularda daha az iletişime geçtiği tespit edilmiştir. Araştırma sonucundaki önerilerimiz ise öğrencilerin başarısında sadece okul içi etkenlerin değil, okul dışı etkenlerin de etkili olduğunu bilmek ve ona göre iletişim becerileri geliştirmek önemlidir. Yüz yüze iletişim veya ev ziyaretleri öğretmenin öğrencileri daha yakından tanımasına yardımcı olacaktır. Öğretmenlere yönelik iletişim becerilerinin artırıcı kurs, seminer ve benzeri faaliyetler artırılmalıdır. Sınıf öğretmenleri tarafından düzenlenen veli toplantılarına branş öğretmenlerinin de katılımı sağlanmalıdır. Katılımınız için teşekkür ederim.